Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin 23 yılda insanlar üzerinde büyük bir değişim yaptığını hepimiz biliyoruz. Elbette ve elbette. Allahu Teala onu seçti. Allahu Teala yardım etti, yönlendirdi ve sonunda bu büyük başarı ortaya çıktı. Bunu konuşmaya da gerek yok. Allah onunla beraberdi zaten. Ama bir gerçek var. Allahu Teala'nın o muradı, Medine'de bir insanlık medeniyetinin kurulması muradı, insan emeği ve insan örneği üzerinde gerçekleşti. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fiili çalışmalarıyla oldu bu. İnsanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüler. Meleklerin aktif çalışmasını 23 sene görmediler. Tek tük istisnai görmeler oldu sadece. Binaenaleyh o başarı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zatı üzerindeki bir başarıdır. Bizzat insanlar gördüler. Tepeden bir mucize indi, Medine'de bir kısa zamanda şehir kuruldu gibi bir şey olmadı. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu 23 yılda en alt noktadan en üst noktaya taşıdığı nesilde Allah'ın seçmesi yardımının dışında fiziki olarak beşer gözüyle görülen ana sebep nedir diye sorulduğumuzda karşımıza şunlar çıkıyor. 1. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetim doğmuş, yaşadığı toplumun asgari şartlarında doğup büyümüş birisidir. Ticaret yapmış, vakti gelince evlenmiş, vakti gelince hayata katılmış, ben buradayım demiş. Yani bir saray çocuğu değil, toplumun dışında ithal bir insan değil. O toplumun içinde o anlamda sıradan bir insan.
Dolayısıyla insanlar onun üzerinde iman ettikten sonra belli mucizeleri gördüler. Bu sebeple de hiçbir zaman onu yabancı olmakla, saray çocuğu olmakla itham etmediler. Zaten müşriklerin tıkandığı ana noktada bu oldu. Bu fakirin çocuğu, bu yetim çocuk nasıl bu işi becerdi, niye bu seçildi diye tereddüt ettiler. İkinci nokta, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduktan sonra özel bir hayat yaşamadı. Yine kerpiç evdeydi. Yine yer sofrasına oturuyordu. Yine hizmetçileriyle oturup yiyordu. Yine insanlarla bir arada yaşıyordu. Peygamberliği ona farklı bir hayat getirmedi. Bunu istemedi. Hatta men etti. Ben sizin içinizden çıkmış kuru ekmek yiyen bir kadının çocuğuyum. Benim için ayağa kalkmayınız buyurdu. İnsanlar peygamberlikten önce yetim doğmuş, ticaret yapan, koyun çobanlığı yapan, deve çobanlığı yapan birisinin peygamber olduktan sonra aristokratik bir hayat yaşadığını göremediler. Bu gönüllerde taht kurmasına sebep oldu. Kıyamete kadar da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini nakledenler, alimler, hocalar, öğretmenler bu karakteri korudukları sürece, yani hoca olmadan önceki halleriyle insanların sevip saydığı hoca olduktan sonraki dünyevi halleri aynı olursa o tesiri yapacaklar insanlara. Aksi takdirde köşklerinde yaşayacaklar, insanlardan uçuk ayrı bir hayat yaşayacaklar ama gönüllere giremeyecekler. Ve çok önemli bir nokta, bütün bunların ortak paydası, hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Allah seçti ve o da bu seçime uygun bir hayat yaşadı dedik ama insanlar 23 sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde anlattıkları gibi bir insanlık gördüler. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara merhameti anlatıp kendisi sert davranmadı. Onlara cömertliği anlatıp kendi bütçesini bir kenarda tutmadı. Ne anlattı? O anlattığının aynısını üzerinde gösterdi. Riya yapmadı. Samimi bir şekilde, vefalı bir şekilde eski dostlarını unutmadı.
Kendisine yapılan iyiliği inkar etmedi. Yanındakilerin beraberliğini es geçmedi. Hangi açıdan insanlar bir örnek alıp etkileniyorlarsa onlar onun üzerinde hep kaliteli, vasıflı ve canlı bir şekilde bulundu. Vefa, mesela peygamber olmadan önceki günlerinin peygamber olduktan sonraki günler açısından vefa olarak değişimi olmadı. Bir sadakat farklılığı olmadı. Dostluğu inkar olmadı. Cimrileşme olmadı. Biriktirip stoklama yapmadı. İnsanlar onu göklerin istediği gibi bir insan olarak toprağın üstünde gördüler. Canlı, hayat dolu, aktif samimiyet üzerinde gördüler. Bu insanlara işte aranan insan, işte gerçek sözlerin sahibi insan etkisi yaptı. Bu nedenle de onun karşısına gelen birisi suçunu inkar etmek bir kenara, ne olursun beni cezalandır diye ricada bulundu. İnsanlara nasihat etti, nasihatı etki yaptı. Neden? Çünkü o yaşadıklarının söyleyeniydi, söylediklerinin yaşayanıydı. Onun izini süren bütün anne babalar için, öğretmenler için, hocalar için çok önemli bir noktadır bu. Ve sallallahu ve selleme ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.